Evet, Muhyiddin Şekür. Gölgeler Koridoru ve onun öncesinde Su Üstüne Yazı Yazma kitaplarıyla tanıdığımız Muhyiddin Şekür, Amerikalı bir psikoloji profesörü. İslam'la tanıştıktan sonra tasavvufla olan iştigali, şeyhi Suudi Arabistan'da seyahati, İstanbul'da tanıdığı tasavvuflar onun hayatına derin izler bıraktı. Amerika'ya yerleşen şeyhine intisap ederek onun çizdiği rotada ilerlemiş bir tasavvuf ehli, bir Amerikalı. Burada tasavvuf tecrübelerini, halvetini anlatıyor, şeyhini anlatıyor, dervişler, kardeşlerini anlatıyor. Önceki ilk iki kitap gibi bu da güzel bir kitap. Çok akıcı, bu türü sevenler için çok akıcı. Okuyabilirsiniz. Bugün itibariyle ben bitirdim. Matrix filminde bir takım benzetmeler yapıyor. İnsana bu yoldaki seyri sülükünü tamamlarken yaşadığı hallerden örnekler veriyor, kendi tecrübelerinden, işinin rast gittiği anlardan, şeyhin ona verdiği görevlerden ve en sonunda Avrupa tekkesinin şeyhliğine görevlendirilmesinden bahsediyor. Tavsiye ederiz.